Dudağının kenarıyla yanağının arasında bir çukur var ya. Beni oraya gömsünler.
Bir gün yanında olmamı istediğin ama bunun imkansız olduğu bir zaman gelirse gözlerini sıkıca kapat ve elini yüreğine götür. Ben senin göz kapaklarının arasındaki karanlıkta, kalbinin çarpıntısında olacağım. Ne zaman bir vapura binsen, saçlarının arasından geçen rüzgar değil, parmaklarım olacak. Okuduğun kitabın bir satırında ya da dinlediğin bir şarkının müziğinde nefes olmaya devam edeceğim. Yağmurlu bir günde omzunu öpen yağmur damlası olabilirim. Belki de koklamak için uzandığın bir çiçeğin yaprağından havalanan kelebek olacağım. Sen ne kadar hissetmek istersen ben o kadar var olmaya devam edeceğim. Yüreğinin perdelerini hiçbir zaman kapalı tutma. Aydınlığın içeri girmesine izin ver. Gülmek sana yakışıyor. Yüzünü asma. Zorluklara göğüs germiş insanların hakkıdır mutluluk. Anlatmaya değer günlerin içinden geldiği gibi yaşadığın bir hayatın olsun. Gözlerini kapatıp benimle konuşmak istediğin zamanlar için güzel anılar biriktir. Nerede olsa tanırım hüznü. Bana mutluluktan bahset. Bana mutluluktan bahset. Mutluluktan, mutluluktan.